Elmas ve demirle yapacağım sadece. Şöyle bir yer yaptım. Hunileri şöyle koyuyorum. Huniler gözükmesin. Yani şöyle bir şey oldu. İsterseniz siz şuraya yarım basamakla da doldurabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Hatta şöyle yaparsanız
Grubun içinde farklı insanlar var.
daha iyi olur. Aynen şöyle. Her neyse. Ben şimdi şunlar benim dikkatimi dağıttığı için kıracağım onları. Şimdi iki tane komut bloğu kullanacağız bunun için. Elmas ve demirle yaptığım için ne kadar çok item kullanıyorsanız eşdeğer bir rakama komut bloğu kullanmanız gerekiyor.
My name is Shago.
Şimdi ben ilk önce elmas yapmak istiyorum. Elmas gördüğünüz gibi. İlk önce komut bloğumu açıyorum. Yinele. Her zaman etkin yapıyorum. Execute at e koordinatımı yazmam gerekiyor. Koordinatım neydi? 161 64 286. Atacağım yerin koordinatı bu arada. Aynen bu şekil. Sonra tp at e name yazıyorum. Oyunum Türkçe olduğu için elmas yazacağım. Eğer sizin oyununuz İngilizce ise diamond yazın. Sonra virgül r eşittir 1 yazıp parantezimi kapatıyorum. Şimdi ise elmas chest'imin hunisinin koordinatını alacağım. Şuranın yani. 158 65 282. Aynen bu şekilde. Şimdi bitti diye ümit ediyorum. Bir yanlışım yok. Hemen bir test edelim. Gördüğünüz gibi oldu. Gördüğünüz gibi chest'ime geldi. Şimdi demirde yapalım. Demirde bir farklılık olacak çünkü demir külçesi iki kelime. Bakalım nasılmış. Hemen koyuyorum komut bloğumu. Yinele ve her zaman etkin yaptıktan sonra ilk önce execute yazıyoruz tabii ki de. Sonra at e. Ondan sonra koordinatımız tabii ki de. Koordinatımız neydi? Hemen bakalım. 161 64 286. Az önceki kuvars bloğunun koordinatı.
Ondan sonra tp et e. Şimdi tırnak yapacağız. Tırnak yapıyoruz. Sonra demir külçesi. Bu arada Türkçe harfleri kabul ediyor. Bu kadar. Sonra virgül r eşittir 1 yapıyorum. Sonra parantezi kapatıyorum. Demir konulacak chest'in hunisinin koordinatını alacağız. 156 65 282. 156 65 282. Bu kadar. Bir test edelim. Hop, olmadı. Bir şey <laughs> yanlış yaptık. Ne diyor burada? Name yazmamışız ya. Başına name yazacağız. Name eşittir. Heh, şöyle. Bir test edelim. Heh, oldu. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bunu da demir chest'ime atıyor. Elmas chest'ime atıyor. Hemen şey diye sorabilirsiniz. İkisini aynı anda atınca karışıyor mu? Şöyle. Şöyle atalım bakalım. İkisini aynı anda attım. Hemen hunilere de bakıyoruz. Herhangi bir karışıklık var mı? Yok.